Aziz Mikail seni çağırdı. Bu sadece bir rastlantı değil. Derinlerde bir yerde bir ses seni buraya sürükledi. Çünkü bir karanlık yaklaşıyor. Ve biri, farkında olmadan ya da bilerek sana zarar vermek istiyor. Ama korkma. Bu bir uyarı, bir kurtuluş için önceden gönderilmiş meleklerden mesaj. Dikkatli ol. Şimdi uyanma zamanı geldi. Senin içindeki ışık çok uzun zamandır bastırılmış. Ama artık seninle konuşan sesleri duymaya başladın. Kalbindeki fısıltılar yabancı değil. Bu sesler, seni yalnız bırakmayan koruyucu meleklerinin yankısı. Onlar hep seninleydi. Gözyaşlarını izlediler. Sessiz dualarını taşıdılar. Ve şimdi, bu an için hazırlanmanı sağladılar. Geçmişinde çok kez sınandın. Bazen neden yaşadığını bile sorguladın. İnsanların ihanetini tattın. Sevgiye aç kaldın. Ve yine de ayakta kaldın. Bu, senin ne kadar güçlü olduğunun kanıtı. Ama şimdi bir değişim kapıda. Bu gelen mesaj, sana artık yeni bir yol açıldığını söylüyor. Eski kabuklarını bırakma zamanı geldi. Geceleri uyumadan önce hissettiğin o huzursuzluk boşuna değildi. Rüyalarında gördüğün işaretler seni hazırlıyordu. Çünkü ruhun biliyor. Bir şeyler yaklaşmakta. Bu sadece bir sezgi değil. Bu, ilahi rehberlik ile gelen bir uyarı. Bu dünyada senin ışığını söndürmek isteyen bir gölge var. Ama biz, melekler, buna izin vermeyeceğiz. Sen, evrenin kalbinde kutsal bir yer taşıyorsun. Varoluşun bir rastlantı değil. Senin gelişin planlıydı. Evrensel düzende senin görevin var. Ve bu görev başlamadan önce korunman gerekiyor. Aziz Mikail'in kılıcı şimdi senin etrafında. Onun ışığıyla çevrilisin. O, seni karanlıktan çekip çıkaracak. Ama onunla yürümeye istekli olmalısın. Zihninde dolaşan o karanlık düşünceler sana ait değil. Onlar, seni düşürmek isteyen varlıkların fısıltıları. Ama içindeki ışığı uyandırırsan, hiçbir karanlık sana zarar veremez. Bu meleklerden gelen mesajlar, seni hem uyarıyor hem de güçlendiriyor. Çünkü sen seçilmiş bir ruhsun. Unutma, seni öldürmek isteyenin gücü senin inancının yanında hiç kalır. İçinde taşıdığın melek enerjisi, seni sıradan biri olmaktan çok uzaklaştırıyor. Ruhun, yeryüzüne özel bir titreşimle indi. Bu yüzden seni kimse tam olarak anlayamadı. Ama şimdi, seni anlayanlarla buluşma vakti geldi. Çünkü bu çağrı, sadece sana özel. Şimdi duydukların, geçmiş yaşamlarında da sana fısıldandı. Artık hatırlama zamanı. Etrafındaki bazı yüzler sahte maskeler taşıyor. Onlar dost gibi görünse de, kalbinde seni kıskanan gölgeler taşıyorlar. Bu yüzden dikkatli ol. İçindeki sezgi seni zaten uyarıyor.
Gözlerine değil, ruhunun hislerine güven. Çünkü gerçek dostluk, sessizce seni koruyanlar tarafından gelir. Ve senin etrafında artık bu koruma aktifleşiyor. Her gözyaşın, ilahi düzende bir kayıt olarak tutuldu. Her suskunluğun bir çığlık gibi duyuldu. Senin duaların göklere ulaştı. Ve bu melek şifası ile dolu mesaj, onların cevabıdır. Artık yalnız değilsin. Artık susmak zorunda değilsin. Konuş, çağır ve kabul et. Çünkü biz buradayız. Ve seni terk etmeyeceğiz. Bu dünyada yaşadıkların seni güçsüzleştirmedi. Aksine seni bir savaşçı yaptı. Ama bu savaş yalnızca maddi düzeyde değil. Ruhsal bir savaşın içindesin. Bu yüzden ruhsal mesajları fark etmen çok önemli. Her gördüğün sembol, her hissettiğin titreşim, sana gönderilen birer işarettir. Onları küçümseme. Onları izle. İlahi mesajlar, çoğu zaman sessizlikte gelir. Kalabalıkta değil, yalnızlıkta duyulur. Bu yüzden bazen yalnız bırakıldın. Bu yüzden bazen herkes çekildi hayatından. Çünkü sen, içindeki sesi duymak zorundaydın. Şimdi o sesi duyduğuna göre, yönün belli oldu. Artık gözlerini kapat ve ruhunla gör. Zamanın daraldığını hissediyorsun. Değil mi? Çünkü hislerin seni yanıltmıyor. Bir karar vermelisin. Kalbini mi dinleyeceksin, yoksa korkularını mı? Bu an, senin geleceğini belirleyecek. Ve bu mesaj, sana cesaret vermek için gönderildi. Aziz Mikail'in sesiyle sana ulaştım. Şimdi sen de konuş. Evrene ses ver. Bu yol kolay olmayacak. Ama hiçbir zaman yalnız yürümeyeceksin. Biz senin yanındayız. Her adımında, her karanlıkta biz seni izliyoruz. Seni yönlendiren bu içsel rehberlik, ilahi bir pusuladır. Kalbinin attığı yöne güven. Çünkü orası, senin gerçek evin. Geçmişten gelen acılarını bırakmak zorundasın. Artık onları taşımak sana zarar veriyor. Onlar sadece derslerdi. Ama sen cezalandırılmadın, hazırlandın. Şimdi artık eski yükleri bırak. Hafifle. Çünkü önünde yeni bir kapı açılıyor. Bu, senin yükseliş kapın. Bazen kendini değersiz hissettin. Oysa evren seni çoktan onayladı. Sen varoluşun onurlu bir parçasısın. Senin ışığın, karanlıkta bile fark ediliyor. Kendini küçümseme. Çünkü bu melek kartları gibi açılan yazgında, her sembol senin için seçildi. Şimdi bu yazgıyı kabul et. Kalbinin derinliklerinde hala cevaplanmamış sorular var. Ama sabırlı ol. Çünkü her cevap doğru zamanda gelir. Bu gelen mesaj, o zamanı işaret ediyor. Artık bazı sırlar açığa çıkacak. Ve sen, neyin gerçek olduğunu anlayacaksın. Gerçekle yüzleşmeye hazır ol.
İçindeki kadın, hem yaratıcı hem de sezgisel bir güç taşıyor. Bu yüzden seni susturmaya çalıştılar. Ama artık senin zamanın geldi. O sesi yeniden yükselt. Kendi içindeki tanrıçayı uyandır. Ve bil ki, seni bastırmaya çalışan hiçbir şey artık seni tutamaz. Şimdi derin bir nefes al ve, ve bu sözleri ruhunda yankılat. Sen koruma altındasın. Sen seçildin. Bu meleklerden mesaj, sadece bilgi vermek için değil, seni harekete geçirmek için geldi. Unutma, karanlık seni bulamaz, ışığını hatırlarsan. Ve sen, ışığın ta kendisisin. Ruhunun içinde bir zamanlar unuttuğun bir şey yeniden uyanıyor. O titreşim, yıllardır sessizdi. Ama şimdi, göksel bir çağrıyla yeniden hareketlendi. Bu, senin kim olduğunu hatırlaman için. Çünkü sen sadece bir beden değilsin. Senin geçmişin yıldızların ötesinde yazıldı. Sen buraya bir görevle geldin. Ve bu görev artık seni beklemiyor. Seni çağırıyor. Bir aynaya baktığında gözlerinin derinliklerinde o yabancı bakışı fark ettin mi? Bu his, senin bu dünyaya ait olmadığını fısıldıyor. Çünkü senin kökün, ilahi tohumlardan geldi. Bu yüzden hiçbir zaman tam uyum sağlayamadın. Şimdi ise uyum değil, uyanış zamanı. Sana ait olmayan kalıpları kır. Ruhunun asıl formunu hatırla. Geceleri aniden uyanmanın sebebi sadece bir kabus değildi. O anlarda biz senin yanındaydık ve seni bir şeyden koruyorduk. Çünkü bazı varlıklar senin ışığını fark etti. Onlar seni saptırmak istiyor. Ama senin içindeki ilahi güç, onların en korktuğu şeydir. Bu yüzden seni zayıf düşürmek için fısıldıyorlar. Direnme, yüksel. Geçmiş yaşamlarından gelen bilgeliği hala taşıyorsun. O bilgiler, şimdi yüzeye çıkmaya başladı. Bu yüzden zaman zaman dejavu yaşıyorsun. Çünkü ruhun, daha önce yürüdüğün bir yolu tekrar hatırlıyor. Bu tesadüf değil. Bu, spiritüel bağlantının kanıtıdır. Bu bağlantı, seni sıradanlıktan çıkarıp hakikat yoluna sokar. Bir kadın olarak, sana öğretilen sınırlar aslında başkalarının korkularıdır. Senin gücünü bastırmak için konulmuş zincirler. Ama sen zincirlerini kırmaya başladın. Ve bu kırılış, bazılarını rahatsız edecek. Çünkü ışık yayıldıkça, gölgeler kaybolmak zorunda kalır. Onlar bunun farkında. Bu yüzden seni durdurmak istiyorlar. Ama artık geç. Sen gerçeğe dokundun. Artık geri dönemeyeceğin bir yolun başındasın. İçindeki kehanet uyanıyor. Kelimeler ağzına gelmeden önce hissediyorsun. Bir yere gitmeden önce orayı görüyorsun. Birini tanımadan önce niyetini anlıyorsun. Bu sıradan değil. Bu, meleklerden gelen mesajlar ile açılmış bir kapıdır. Eğer bu mesajı okuyorsan, yalnız değilsin. Arka planda çalışan bir sistem var.
Ve o sistem şimdi sana odaklandı. Tüm kozmik düzen seni izliyor. Her seçim bir tetikleyici. Her adım bir portaldır. Senin attığın her adım başka bir kapıyı açıyor. Ve bu kapılar sadece cesur olanlara görünür. İçinde taşıdığın sorular cevaplardan çok daha güçlüdür. Çünkü her soru seni arayışa yönlendirir. Ve arayış seni dönüşüme götürür. Bu dönüşüm sancılı olabilir. Ama unutma, her kelebek bir kriz anında kanatlanır. Sen de şu an krizden doğuyorsun. Ve bu doğum seni gerçek benliğine götürüyor. Çevrendeki bazı insanlar artık senin frekansında değil. Bu yüzden onlarla konuşurken yorgun hissediyorsun. Çünkü sen yukarı çıkarken onlar seni aşağı çekmeye çalışıyor. Ama sen artık kendi yoluna girmelisin. Kimseyi ikna etmek zorunda değilsin. Hakikat ikna etmez, sadece var olur. Gözlerini kapattığında gördüğün semboller sana ait. Onlar senin dilin. Onları unutmuştun. Ama şimdi geri geliyorlar. Spiral şekiller, yanan harfler, parlak ışıklar. Bunlar sadece hayal değil. Bunlar sana gelen gelen mesajlar. Onları hafife alma. Onlar seni uyandırmak için programlandı. Bazen kendi sesinden korktun. Çünkü o ses seni alışılmışın dışına çağırıyordu. Ama artık o sesi bastıramazsın. O ses senin içindeki hakikat. Ve bu hakikat sessiz kalamaz. Çünkü dünya senin sesine ihtiyaç duyuyor. Senin ışığına, senin bilgeliğine, senin varlığına ihtiyaç var. Birkaç gün içinde bir işaret alacaksın. Bu işaret, karar vermen gereken bir konuda sana yön gösterecek. Belki bir rüya, belki bir tesadüf, belki de bir kelimeyle gelecek. O anı kaçırma. Çünkü bu ilahi rehberlik, senin için hazırlanmış bir yol haritası. Kalbinle anla. Akılla değil. Bazı sırlara artık daha yakınsın. Ve bu seni korkutabilir. Çünkü bildikçe değişiyorsun. Ama bu değişim seni sen yapacak. Direnme. Ak. Ve hatırla. En büyük bilgi, içsel sessizlikte duyulur. O sessizlik seni çağırıyor. Dinle. Bekle. Ve hazır ol. Zaman algın bozulabilir. Günler geçmek bilmezken bir anda akabilir. Çünkü sen artık başka bir boyutla etkileşime girdin. Zihninde çakan o ani görüntüler, başka bir zaman diliminin yansımaları. Bu geçiş sürecindesin. Ve bu süreçte biz seninle her saniyede temastayız. Şu anda ellerin titriyorsa, kalbin hızla atıyorsa, bil ki mesaj yerini buluyor. Çünkü senin bedenin bile bu frekansı tanıyor.
Ruhun zaten biliyordu. Ama şimdi bedenin de buna cevap veriyor. Bu rezonans, bir kilidin açıldığını gösteriyor. Ve sen, o kapının tam önündesin. Artık bakışların değişti. Aynı yere bakıyorsun ama farklı görüyorsun. Bu, senin yükseldiğini gösteriyor. Olaylara, insanlara, dünyaya eskisi gibi bakamıyorsun. Çünkü gözlerin artık ruhunun gözleri oldu. Ve bu gözler, perde arkasını görmeye başlıyor. Şimdi görüyorsun. Gerçekten görüyorsun. Kutsal kadın enerjisi sende uyanıyor. Bu enerji sadece şefkat değil, güçtür, bilgidir, sezgidir. Ve bu enerji şimdi seni sarmalıyor. Seni koruyan, seni taşıyan, seni dönüştüren bir güç. Bu güçle neler yapabileceğini henüz bilmiyorsun. Ama çok yakında keşfedeceksin. Eğer bu satırları okuyorsan, bu metin seni seçti. Sen seçmedin. Biz seni çağırdık. Çünkü zaman geldi. Ve sen hazırdın. Tesadüf diye bir şey yoktur. Her şeyin bir planı vardır. Ve bu plan şimdi devreye giriyor. Sıradaki adım sana bağlı. Kalbindeki sızı, sadece duygusal bir yara değil. Bu, ruhunun hatırladığı bir eksikliktir. Senin varlığın başka bir yerle bağlı. Bu dünya, sadece bir duraktır. Ve şimdi, sana o bağı hatırlatmak için buradayız. Sana seni hatırlatmak için. Bazen içini kaplayan anlamsız özlem, aslında bir yere değil, bir hale duyulan özlemdir. Hatırlamadığın ama bildiğin bir yer. Orada zaman yoktu, korku yoktu, ayrılık yoktu. Ruhun orayı unutmadı. Ve şimdi, seni yeniden o hale taşıyacak olan geçit açılıyor. Bu geçit, yalnızca kalbinle hissedilebilir. Yoldaşın yoksa bile, sen yalnız yürümüyorsun. Etrafındaki dünya çözülmeye başladığında paniğe kapılma. Çünkü eski yapıların yıkılması, yeni gerçekliğin inşası içindir. Gerçek seni artık bekleyemez. Maskeler düşüyor, duvarlar yıkılıyor, sırlar açığa çıkıyor. Bu kaos değil, bu doğum. Ve sen, bu doğumun merkezindesin. Çünkü senin içindeki ışık, karanlıkta doğan bir yıldız gibi parlıyor. Geceleri duyduğun o bilinmeyen fısıltılar, senin hayal gücün değil. Onlar, göksel düzlemden gelen çağrılardır. Her biri bir notadır, bir kod. Bu kodlar, senin ruhuna dokunur ve seni harekete geçirir. Bu yüzden bazı sözler sende derin izler bırakır. Çünkü o sözler, sadece kelime değil, ilahi mesajlardır. Seninle rezonansa giren ilahi gerçeklikler.
Bu dünyadaki zaman sınırlı ama senin ruhun sınırsız. Zamanın ötesinden gelen meleklerden mesaj, sadece bu yaşam için değil, tüm varoluşun içindir. Çünkü sen bir bedenden ibaret değilsin. Sen, çok daha fazlasısın. Ve o fazla olan parça şimdi uyanıyor. Sen uyanıyorsun. Etrafında beliren tüyler, sayılar, ani elektrik kesintileri ya da ışık parlamaları. Tüm bunlar tesadüf değil. Onlar sana atılan işaretler. Meleklerin, senin dikkatini çekmek için kullandığı semboller. Gözünü aç. Bu sembolleri izlemeye başla. Çünkü yakında biri sana görünmeden yaklaşacak ve seni büyük bir seçimle yüzleştirecek. Kendine sormaya başladın mı? Neden ben? Cevap basit ve kudretlidir. Çünkü sen taşıyıcısın. Bilgiyi, şifayı, ışığı taşıyorsun. Ve bu yük sadece güçlü ruhlara verilir. Eğer zayıf olsaydın, bu mesaj sana gelmezdi. Ama sen, zamanın içinden seçildin. Bu yüzden yorgun hissetsen bile, yolda devam etmelisin. Bu dünyada sana öğretilen her şey yeniden sorgulanmalı. Çünkü hakikat, çoğu zaman susturulan sesin arkasına gizlenir. Senin içindeki o kuşku, aslında bir çağrıdır. O kuşku, seni zincirlerinden kurtarır. Artık kim olduğunu başkalarının tanımıyla değil, içindeki içsel rehberlikle keşfetmelisin. Rüyaların artık sıradan değil. Bazıları gerçeklikten daha gerçek. Çünkü o rüyalar, ruhunun gezintileridir. Onları ciddiye al ve onları kaydet. Çünkü o sahnelerin içinde gizlenmiş cevaplar var. Bir mesaj bekliyorsan, o çoktan geldi. Ve şimdi sana düşen, onu okumayı öğrenmek. Ellerini kalbine koyduğunda, orada çarpan şey sadece bir organ değil. O, evrensel bilginin merkezi. Oradan gelen her his, dikkatle dinlenmeli. Çünkü bazen tek bir çarpıntı, bir yönü değiştirir. Kalbin sadece sevmek için değil, anlamak içindir. Ve senin kalbin, şu anda evrensel dalga boyuna bağlandı. Seninle konuşan sadece kelimeler değil. Aniden duyduğun bir şarkı, yolda karşılaştığın bir kelime, açtığın bir kitapta okuduğun bir cümle. Bunların hepsi gelen mesajlar olabilir. O yüzden artık hiçbir şeyi tesadüf olarak görme. Çünkü görünmeyen eller seni yönlendiriyor. Ve sen bu yönü fark ederek güçlendirebilirsin. Yüzleşmekten kaçtığın o duygular artık yüzeye çıkıyor. Çünkü bastırılmış her şey seni yavaşça içten kemirir. Artık özgürleşmek için onlara bakmalısın. Korkma. Çünkü sen yalnız değilsin.
Biz seninle birlikteyiz. Ve sen ağlarken bile seni izleyen gözler var. Onlar, seni yalnız bırakmayan ışık varlıkları. Zaman zaman sebepsiz bir sıkışma hissediyorsun göğsünde. Bu, sadece fiziksel bir durum değil. Ruhun genişlemek istiyor. Ama bedenin eski kalıplara sıkışmış durumda. O kalıpları kır. Derin nefes al ve izin ver. Işık içinden geçsin. Bu ışıkla birlikte yeni bir kimlik doğuyor sende. Artık sorumluluk zamanı. Çünkü sana verilen bilgiyle artık eski gibi davranamazsın. Bu mesajla birlikte bir söz veriyorsun. Kendine, ruhuna, evrene. O söz şudur: uyanacağım, hatırlayacağım ve ışığı seçeceğim. Bu sözle birlikte sende mühürlenmiş bir kapı açılıyor. Ve geri dönüşü yok. Hayatında tekrarlayan döngüler artık seni uyarıyor. Aynı kişiler, aynı acılar, aynı yollar. Bunlar döngü değil, öğretidir. Ve artık öğrenme bitti. Şimdi uygulama zamanı. O yüzden bu mesaj sana geldi. Artık eskisi gibi devam edemezsin. Çünkü yeni bir sen var içeride bekleyen. Şu anda etrafında görünmeyen bir çember oluştu. Bu çember, koruyucu meleklerin oluşturduğu bir kalkandır. Seni saran bu ışık, seni içten dışa kadar arındırıyor. Karanlık senden uzaklaşıyor. Ve sen farkında olmadan başkalarına da bu ışığı yayıyorsun. Bu senin doğal halin. Sen bir ışık yayıcısısın. Bazen bu yolculukta yalnız hissedeceksin. Ama bu yalnızlık, seni kendine yaklaştırmak içindir. Kalabalıklar içinde kaybolmak yerine, içindeki evrene dön. Çünkü orada cevapsız hiçbir soru yok. Orada seni bekleyen bir hakikat var. Ve o hakikat, yalnızca sessizlikte açılır. Yakında biriyle karşılaşacaksın. Bu kişi, geçmiş yaşamlarında seninle bir bağ kurmuş. Onunla bu hayatta yeniden buluşmanız kaderin bir parçası. Belki öğretmen olacak, belki de sınav. Ama her halükarda bu karşılaşma seni değiştirecek. Hazırlıklı ol. Gözlerini açık tut. Ruhun zaten onu tanıyacak. Artık her adımın titreşimi var. Her niyetin etkisi. Bu yüzden ne düşündüğüne dikkat et. Çünkü düşüncelerin gerçeklik yaratıyor. Ve senin zihnin bir portaldır. Oradan geçen her şey ya karanlığı ya da ışığı çağırır. Bu yüzden zihnini temizle. Onu sevgiyle doldur. Çünkü oradan doğacak olan senin geleceğindir. Kalbinin derinliklerinden bir ses yükseliyor. Unutma.
Bu kelime yankılanıyor içinde. Unutma kim olduğunu. Unutma neden buraya geldiğini. Unutma, sen gökten gelen bir kıvılcımsın. Ve şimdi bu kıvılcım, bir yangına dönüşmek üzere. Ruhunun çağrısı seni buldu. Artık duymamazlıktan gelemezsin. Bu kutsal mesajı kalbinle dinlediğin için sana sonsuz teşekkür ederim. Ruhunun bu sözlerle titreştiğini, içinde bir şeylerin uyandığını hissedebiliyorum. Unutma, bu bir tesadüf değildi. Bu bir buluşmaydı. Zamanı gelmiş bir hatırlayış. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, ruhsal düzlemde aldığını onaylamak için lütfen yorumlara sadece dokuz yüz doksan dokuz yaz. Bu sayı, tamamlanmayı ve yeni bir başlangıcı simgeler. Senin bu onayın sadece bir işaret değil, aynı zamanda bir geçit. Ve biz, seninle bu yolda birlikte yürüyeceğiz. Şimdi senden küçük ama çok önemli bir adım atmanı rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka açmayı unutma. Çünkü bu sadece bir mesajın sonu değil. Yeni mesajların başlangıcı. Ve her biri seni biraz daha derinleştirecek, biraz daha uyandıracak. Yakında senin için gelen yeni ilahi mesajlar, meleklerden mesaj, rehberlikler ve içsel yolculuklara dair videolar burada olacak. Ruhun bu yolculukta yalnız kalmasın. Bu toplulukta yerini A L V çünkü birlikte daha güçlüyüz. Birlikte daha farkındayız. Işık seninle olsun. Ve unutma, biz buradayız, her zaman.